Evet arkadaşlar, overhead panele anlatmaya başlayacağım. Bakın Shift 5'e bastım, paneli yaptım, panel ışıklarını açtım. Şimdi geldi. Şimdi panel ışıklarını açtığıma göre şimdi sizlere bakın, bunda tam simüle edilememiş ışıklar. O yüzden ben sizlere anlatırken göremeyeceksiniz bazı ışıkları. Ama ben sizlere gene anlatacağım, bilgi olsun arkadaşlar. Bazı uçaklarda gözüküyor çünkü oyunda. Şimdi navigasyon lights, navigatör yani gece ve gündüz açılır. Pilot park halinde olan uçağa girdiği an ilk açılacak ve uçak seferden dönüp park ettikten sonra da son kapatılacak ışıktır. Uçağa girdiğimizde ilk açacağımız ışık Navigation Lights, son kapatacağımız ışık Navigation Lights. Şimdi panelde Shift 5 tuşuna basıyorum. Bakın burada ışıkları görüyorsunuz. 3 tane. Bunları eklememişler. Eksik. Flight Simulator X eklememiş bu 737'ye. Neyse ben gene anlatayım. Uçağın sağ kanadında bakın. Şuradaki uçağın sağ kanadı böyle sağ bakın. Bizim şimdi solumuz oluyor. Sağ kanadında ön köşesinde bakın şuralarda sabit yanan yeşil bir ışık olur. Bu sancak ışıktır. Bir de sol kanadının köşesinde sabit yanan kırmızı, yani bu da iskele ışıktır, bir ışık olur. İşte bu Navigation Lights. Şimdi Beacon Lights'tan bahsedeyim. Gece ve gündüz açılır. Navigasyondan sonra motorlar çalıştığı esnada yakılır. Uçak motorlarının çalıştığını gösterir. Bu ışıklar yanıyorsa uçak motorlarının çalıştığını gösterir. Motorlar kapatılıncaya kadar da açık kalması gerekir. Konumları ve görevlerini söyleyeyim. Uçak gövdesinin üstünde, tepesinde bakın burada. Ve altında olmak üzere. Şimdi altında da var. Bunu girmişler bakın şurada. Neyse. Şimdi Beacon'dan bahsedeyim. Siz benim dediğime dikkat edin. Bu uçağa ışıkları çok iyi girememişler. Beacon Lights gece ve gündüz açılır. Navigasyondan sonra motorlar çalıştığı esnada yakılır. Uçak motorlarının çalıştığını gösterir. Motorlar kapatılıncaya kadar da açık kalması gerekir. Uçak gövdesinin üstünde, yani tepesinde ve altında olmak üzere iki adet fasılalı yanan kırmızı ışıklardır. Flip flop şeklinde devamlı yanıp söner. Yana, bir üstteki yanar bir alttaki, bir üstteki bir alttaki flip flop şeklinde devamlı yanıp sönüyor bu ışıklar arkadaşlar. Şimdi bakın arkasında bir ışık var, beyaz, tam bu strobe. Neyse. Şimdi Taxi Lights'a gelelim. Bakın burada Taxi Lights açtım. Gözükecek mi? Yok.
Taxi light akşam üzeri ve gece açılır. Uçak kalkış için piste gitmeden önce taksi yolundayken açılır. Kalkış pistinin başına geldiğinde landing ışıkları da açılır. Bağlı olduğu hava yollarının tüzüklerine göre taksi ışıkları kapatılabilir. Burada havayolu tüzüğünün önemi de vardır ışıklarda. Kimi A yolunu izliyor, kimi B yolunu. Metotları farklılık gösterebilir. Bunları tabii siz kendi oradaki eğer bu işi ilerletip de pilotluk yapıyorsanız zaten talimatlara uyarak yaparsınız. Şimdi uçağın tip ve modeline göre adedi ve yerleri farklıdır. Genelde ön tekerlek süspansiyonu takımlarına monte edilmiştir. Bakın. Ön tekerlek süspansiyonlarına, yani ön tekerin olduğu süspansiyon takımlarına monte edilmiştir de burada pek belli olmuyor. Ayrıca bazı uçak modellerinde runway turn light denilen uçağın yönüne göre hareket eden taksi ışıklarından az güçlü ışıklar da kullanılır. Bu ışık da uçak park ettiği anda taksi ışıkları ile birlikte kapatılır. Bu da ekstra bilgi olsun. Şimdi strobe lights'a gelelim. Önemlidir bu. Gece ve gündüz açılır. Uçak kalkış pistinin başındayken kalkış izni verildiğinde genelde landing ışıkları ile birlikte açılır. Bakın şunlar landing ışıklarıydı. Off'ta mı yanıyor? Allah Allah. Tamam, neyse. Landing ışıkları ile birlikte açılır dedim. Uçak sefer dönüşü piste indikten sonra taksi yoluna girerken kapatılır arkadaşlar. Strobe ışıkları da beacon ışıkları gibi güçlü çakar. Yani fasılalı yanan ışıklardır. Her uçak modeline göre yanıp sönme zaman aralıkları, çakma frekansları farklıdır. Konumları kanat uçlarında nav ışıklarının yanında. Yani şu bizim kanat uçlarında nav ışıkları da gözükmüyor da. Bakın bir şey parlıyor bakın. İyi kötü gözüküyor bakın. Şurada bir şey parlıyor. Burada da parlıyor. Bakın parlıyor. Ha tamam. İyi kötü göstermişler bari. İyi bari onu başardınız. Burada da var arkada. Burada da dediğim gibi her uçak modeline göre yanıp sönme zaman aralıkları, çakma frekansları farklıdır dedim. Kanat uçlarındaki nav ışıklarının yanında konumlandırılmış olarak bir adet, bir adet sol kanat ucunda, bir adet sağ kanat ucunda ve bir adet de uçağın tam arkasında, bakın burada gösterdiğim gibi kuyruğun alt bölümündeki konik uç bitiminde yer alır. Işığın rengi beyazdır. Bu da strobe lights. Şimdi landing lights. Burada landing lights.
Gece açılır arkadaşlar. Uçak modellerine ve tiplerine göre adedi, bulundukları yerler farklıdır. Bazı uçaklarda arka tekerlek hizasındaki kanatların ön kısmında, iki kanatta da, bazı uçaklarda kanat önlerindeki gövde üzerinde, bazı uçak modellerinde hem kanat hem gövde üzerinde birer adet olmak üzere konumlandırılmışlardır. Görevi uçağın önündeki pisti güçlü bir şekilde aydınlatır. Işığın açılma zamanı landing ışığı kalkış pisti başındayken kalkış izni verildiği andan itibaren açılır. Bazı uçak modellerinde landing ışığı kuyruktaki şirket logosunu aydınlatan kuyruk ışığı ile birlikte açılır. Bakın burada logo off dedim. Bakın şurada havayolunun logosunu tabii çok etki etmiyor. Simülatör ya sonuçta. Neyse. Bazı ışıklarda logo ışıkları ile birlikte de açılabilir arkadaşlar. Yani logoyu aydınlatan kuyruk ışığı ile birlikte çalışabileceği için şirketin reklamını yapmak amacıyla genelde uçak 10.000 feet irtifadan sonra kapatılır. Tersi sefer dönüşü 10.000 feet irtifaya gelindiğinde açılır. Piste inişten sonra taksi yoluna girerken landing kapatılıp taksi ışığı açılır. Yani indik, touchdown yaptık, tekerimizi koyduk, landing ışığını kapatıyoruz, taksi ışığını açıyoruz. Landing ışıklarının uçak havadayken açılıp kapatılma zamanları uçağın ait olduğu hava yollarının prosedürüne veya checklistesine göre farklılık gösterebilir. Pilotların alışagelmiş landing ışıklarını kapatıp açma zamanları genelde pist inişlerinde açıp pisti hemen terk edişlerinde kapatmak olmaktadır arkadaşlar. Yani iniş esnasında ve kalkış esnasında take off, landing o zaman kullanıyorlar. Logo tail lights akşam üzeri veya gece açılır. Her uçakta bulunmayabilir. Bazı uçaklarda tail ışıkları, elevatör. Yani bakın şu elevatör neydi? Hani biz yükseliyorduk. Bakın şu an hareket ettiriyorum. İşte yükseliş ve alçalış hareketlerinden sorumlu kanatçık. Yükseklik veya hava hızı ayar kanatçıkları ile, yani bu elevatör kanatçıkları ile kuyruk dikmesinin birleştiği yerden, bakın şuradan iki tarafında birer adet olmak üzere ve kuyruk logosunu aydınlatacak şekilde sağda ve solda konumlandırılmışlardır. Aslında şuradaki ışığı veren o da şimdi tam belli olmuyor. Işıkları söylediğimi düşünüyorum arkadaşlar. Tabi bu ışıkların söylemi turkishairforce.org adresinden birçok alıntı içermektedir. Ve bir dahaki videomda overhead panelde Engine Starter Switch hakkında bilgi vereceğim. Bu çok uzun bir video olmayacak bir dahaki video. Sonra navigasyon paneline başlayabiliriz artık. Sevinebilirsiniz arkadaşlar. Navigasyon panelinin videosunu sizlere yakında sunuyorum.